Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. GTA San Andreas kaldığı yerden devam ediyor. Carl Johnson'la birlikte havaalanının olduğu yerde görev kalmadı arkadaşlar. Hatırlarsanız en son ihtiyar için bir görev yapmıştık. Jetpack'le trenden istediği şeyi ona götürmüştük. Şimdi de Woozie'nin yanına gidiyorum arkadaşlar. Woozie'yi hatırlarsanız daha önceden görev yapmıştık. Ve Las Venturas'ta yeni bir yer açacağını, bizi oraya beklediğini söylemişti. Evet, mekan da burası. Onu görmek için, yani Woozie'yi görmek için buraya girin diyor. Evet, hemen bir bakalım haritadan arkadaşlar. Konumu da göstereyim sizlere. Tam buradayız. Las Venturas'ta Woozie'nin yeni açtığı mekanda. Daha önce buradaydık. Havaalanı burası. Woozie'nin görevleri burası. Bir tane de Sezar'dan görev var sanıyorum ki. Önce Woozie'nin görevlerini bitireyim, sonra ona geçiş yapacağım. Evet, şimdi alacağım görev bu arkadaşlar. Sarı işaretli olan noktadayız. Evet arkadaşlar, hemen motordan aşağı iniyoruz ve kapıya doğru ilerliyoruz. Evet, içerisi de bu şekilde. Elimden geldiğince göstermeye çalışayım. Şöyle giriş kapısı. Böyle bir alan var. Burada oyun makineleri falan var. Gördüğünüz gibi. Evet. Buradaki kırmızı noktaya gidiyoruz ve görevi başlatıyoruz.
Idiot! Do you realize how much those machines cost? We're supposed to be opening it. What the fuck was that? Hello? Hello? <clears throat> What the fuck is wrong with you people?
Boss, CJ's here.
Carl, glad you can make it.
So, this what you been doing?
Yeah, it's been a complete nightmare. You want a stomach ulcer? Try opening a triad casino in a mafia-run town.
The mob trying to squeeze you?
Yeah, the corporations are moving in and everybody's feeling the squeeze. I've had slot machines busted up, workmen being scared off.
So who behind this?
Huh? Well, there are these three mob families operating here, and each of them has a stake in Caligula's casino. And some whacked-out lawyers running it for them. You could be any one of them, or all of
Can't you just give them a little something?
them. No. In addition to the usual authorities that need bribing, each one would want a slice. And I'm not about to hand over all our profits to some wise guy Italians.
Our profit?
That's right, you heard me. I want to offer you a share in our casino in exchange for some help setting it up. How's that sound, partner?
Sound like we got a deal then.
Boss, the boys found some thugs trying to smash one of the deliveries. We caught one of them.
Get rid of him.
Hey, wait, hold up, hold up, come here. Whoever's behind this, we need to let them know that they dealing with full-fledged psychos. <laughs> Time to the front of the car, let him sweat it out a little, and I'll be out there in a little while.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Woozie bir kumarhane açtı. Kasino diyelim. Böyle bir yer açtı Las Venturas'ta. Burada serbest bu işi yapmak. Normalde yasaktır ama Las Venturas'ta yasak değil arkadaşlar kanunen.
See if we can make this guy squeak.
Bu adam da böyle bir yer açtı.
That's my call.
Sanıyorum parasının bir kısmını isteyenler var ya da ona zarar verenler var. Şimdi içeride de makinelere zarar veriyorlarmış galiba.
Hey, who the fuck? Who are you?
Adam geldi söyledi.
Untie me, huh?
CJ de dedi ki dur sakın bir şey yapma dedi. Hani bunun arkasında kimler var onları öğrenelim.
You know what? I think we're gonna take a little drive.
Yani adama bir şey yaparak sonuca ulaşamazsın.
What are you, fucking stupid? I'm not joking here. Untie me, motherfucker.
Şimdi bu adamı arabanın üzerine bağladılar.
Nah, I think I'm gonna leave you right where you are.
Biz de arabaya biniyoruz. Arabayla giderek bu adamı korkutacağız.
You got any idea in that pea-brain head of yours who the fuck I am?
Adamı konuşturacağız. Yani arabayı hızlı sürdüğümüzde adam korkacak ve sonucunda bu işin arkasında kimler var?
Nah, <laughs> but I think I'm gonna find out.
Bunları kimler gönderdi? Hani asıl kişi kim? Ona ulaşacağız. Sağ üstte de korku göstergesi var arkadaşlar. Bir tane çubuk var. Bu çubuk dibine kadar dolduğunda bu adam her şeyi birer birer söylemiş olacak bize.
What are you trying to fuck both of us?
O yüzden elinizden geldiğince arabayı hızlı kullanmanız gerekiyor.
Oh, man, this is too bad.
Yani ne kadar sürat yaparsanız bu adam o kadar korkacak. Korkunca da her şeyi söyleyecek.
You signed your own death warrant.
Şimdi yapmamız gereken tek şey W tuşuna basmak ve hiç bırakmamak. Ama bunun için bana düzgün bir yol lazım. Ha şöyle de bir şey var oyunda. Çok ana yollara çıkma deniyor. Altta da yazdı zaten, karayolundan uzak dur diyor. Neden? Çünkü yaptığımız şey doğru bir şey değil.
You signed your own death warrant.
Şimdi bu adamı bu halde görürse herkes ne olacak? Tabii ki de polis alarma geçecek. Şu anda geçmiş durumda zaten. 3 yıldız çıktı. Ama ben polislerden kaçmayı göze alıyorum.
Oh, man, this is too bad.
Yani onlarla mücadele etmeyi göze alıyorum arkadaşlar. Hoppa. O yüzden ana yola çıkıyorum.
Oh, man, this is too bad.
Çünkü en iyi hız yapabileceğim yer ana yol arkadaşlar.
The family will make you pay for this.
Buradan başka bir yerde bu kadar hız yapamam.
Which family? The Sindacco family, you idiot.
Polisler sorun değil, bir şekilde atlatırız diye düşünüyorum.
That's all I wanted to hear.
What? Oh, shit.
Ha derseniz ki ben ara yollarda da bayağı hız yaparım, bu adamı korkuturum. Onu bilemem. Ama oyun diyor ki ana yollardan uzak dur. Yoksa polisle başın belaya girer. Çünkü bu adamı ulu orta böyle arabanın üstünde gezdirince polislerle başımız belaya giriyor. Ama ana yol dışında da o kadar hız yapmak mümkün değil. Ben de ana yolda hızımı yaptım. Şimdi de polisten kaçarak sarı noktaya doğru gidiyorum arkadaşlar. Evet, inşallah çok dolanmadan noktayı buluruz hemen. Polisler bizi yakalamadan biz bu adamı adrese teslim etmiş oluruz diye düşünüyorum. Sanıyorum geldik. Nerede giriş? Polis de geldi tabi.
Evet, kırmızı noktaya geliyoruz. Sonrasında araba garajın içerisine giriyor arkadaşlar. Polisler de bu sayede peşimizi bırakmış oluyor. Yani polislerden bir daha kurtulmanıza gerek kalmıyor. Bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.